Başlayalım.
Merhaba, ben Anadolu Üniversitesi Engelliler Entegre Yüksekokulu'nda doktor öğretim üyesi Ayşe Tanrıdiler. Bugün sizlere okulumuzdan mezun arkadaşlarımızla bir söyleşi yapacağız. Öncelikle kısaca yüksekokulumuz hakkında size bir bilgi vermek istiyorum. Engelliler Entegre Yüksekokulu Anadolu Üniversitesi bünyesinde işitme kayıplı gençlere yükseköğretim adı altında eğitim veren tek kurumdur. Ve bugün sizlere alanında başarılı iş sahibi olan iki mezunumuzla tanıştırmak istiyorum. Evet, Yıldıray merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Tabii ki. Ben Yıldıray Tosun. 1982 İstanbul doğumluyum. İlk orta ve lise eğitimimi İstanbul'da, lisans eğitimi Anadolu Üniversitesi'nde tamamladım. 2005 yılından bu yana Engelliler Entegre Yüksekokulu'nda öğretim görevlisi olarak çalışıyorum.
Teşekkür ederim Yıldıray. Aysun, seni de tanıyabilir miyiz?
Merhaba, benim ismim Aysun Çalkaya. 1997 Kastamonu doğumluyum. Liseyi ve ilkokulu Kastamonu'da okudum. Liseyi Güzel Sanatlar Lisesi resim bölümünde mezun oldum. Üniversiteyi de Engellilerin Teknik Yüksekokulu Yapı Ressamlığı bölümünden 2017 yılından mezun oldum. İşkur, Arçelik ve üniversitenin yaptığı proje sayesinde de şu an Arçelik'te 2019 yılından beri tasarımcı olarak çalışmaktayım. Bu şekilde.
Peki. Arkadaşlar, Anadolu Üniversitesi'ni tercih etmeye neden karar vermiştiniz? Bunu kısaca anlatabilir misiniz? Aysun, senden başlayalım istersen.
Tabii. Ben Kastamonu'da resim bölümü mezunu olduğum için üniversiteyi resim olarak istemiştim. Fakat yetenek sınavları olduğu için tarihler vardı. O tarihler arasında sınavlara katılıyorduk. Yedeklerde kaldığım için asil olamadım. Ailem araştırması sayesinde Anadolu Üniversitesi Engelli Entegre Yüksekokulu'na tercih ettim. Onların sayesinde aslında bu okulu keşfettik. Daha öncesinde yani bilmiyordum, haberim yoktu. Bu şekilde.
Peki. Peki. Yıldıray, sen niçin Anadolu Üniversitesi Engelliler Entegre Yüksekokulu'nu tercih etmiştin?
Ben de Anadolu Üniversitesi hakkında çevremdeki insanlardan iyi şeyler duyuyordum daha doğrusu. Ama benim daha çok hocam eğitimci kuzenimin tavsiyesiyle ve ısrarları sonucunda bu okulu tercih ettim.
Peki. Peki. Peki Eskişehir ve Anadolu Üniversitesi size öğrencilik hayatınızda ne gibi katkılar sağladı? Bize biraz anlatabilir misiniz?
Ben bahsedeyim. Şöyle söyleyeyim, hani engellilik hakkında hiçbir bilgi sahip değilim. Yani nelere öncelik, yani nelere hakları sahip olduğum konusunda hiçbir bilgim yoktu. Üniversiteye başladığımda hani hocalarım öncelik bizler işte ve şöyle söyleyeyim, lise hayatım boyunca sıralarda en arka sırasında yer alıyordum. Ama burada en arkada değil, herkesin en önünde olup iyi anlamamızı sağlayan bir eğitim vardı. Hani ve bu eğitim sayesinde hani iyi anlayıp kendimizi geliştirebiliyorduk. Yani benim için en önemlisi buydu. Çünkü yani en arkada hocaların seslerini anlamakta zorluk çekiyorduk. Üniversitede böyle bir durum yoktu. Daha kolay, yani bizim nasıl anlamamızı kolaylaştıracak bir şeyler varsa ellerinden geleni yapıyorlardı. Hani
Peki, teşekkür ederiz. Yıldıray, sen bu konuda ne söylemek istersin? Sen Engelliler Entegre Yüksekokulu'nda okurken, Eskişehir'de okurken hangi alanlarda katkı gördün?
Hocam
Sana nasıl yardımcı oldular?
Benim 2001 yılında Anadolu Üniversitesi'nde öğrencilik hayatım başladı. 4 yıllık öğrencilik hayatımın güzel geçtiğini söyleyebilirim. Üniversitemizin kampüsü yaşayan bir kampüstü. Bu bile yeterli oluyor bence. Şenliklerin olması, festivallerin düzenlenmesi, Eskişehir bir öğrenci şehri olmasına rağmen bazen arkadaşlarımızla kampüste vakit geçirmeyi severdik. Ne diyeyim, yeşil alanlar olsun, sineması olsun, kütüphanesi olsun, öğrencilik faaliyetleri, kültürel faaliyetleriyle öğrencilik hayatımızı keyifli geçirmemizi sağlayan bir kampüse sahiptik.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Peki arkadaşlar, şimdi sizin gibi öğreniminin başında yüksek öğretime devam etmek için sınavı kazanmış, tercih yapmayı bekleyen mezun arkadaşlarınız var.
Evet.
Onlara tercih etmeleri konusunda, tercihleri konusunda bir öneriniz var mı? Önerinizin nedenleriyle birlikte kısaca açıklayabilir misiniz? Neden tercih etmeliler Anadolu Üniversitesi Engelliler Entegre Yüksekokulu'nu?
Yıldıray, sen başla istersen.
Olur, fark etmez. Ben mi söyleyeyim?
Olur.
Olur Yıldıray, senden başlayalım.
Tamam. Ben şöyle söyleyeyim özellikle. Engelliler Entegre Yüksekokulu işitme yetersizliği olan gençlere grafik, seramik, rapı ressamlığı, bilgisayar operatörlüğü alanlarında eğitim sunan Türkiye'deki ilk ve tek yüksekokuldur. Her yıl mezunlarımız kamu ya da özel sektörde iş bularak meslek hayatına başlamaktadırlar. Yani bunun yanısına daha önce söylediğim gibi yani Eskişehir öğrenci kenti olarak yaşanabilen bir öğrenci için çeşitli imkanlar sunan küçük ama eğlenceli bir şey diyorum.
Yani hem öğrencilik hayatında hem de mezun olduktan sonra iş hayatında destek görebilecekleri bir kurum olduğunu söylemek istiyorsun benim anladığım kadarıyla.
Evet, aynen öyle hocam.
Tamam. Çok teşekkür ederiz Yıldıray, düşüncelerin, fikirlerin için.
Ben teşekkür ederim hocam.
Aysun, sana söz verelim mi? Sen bu konuda neler söylemek istersin?
Benim düşüncemde şöyle söyleyeyim. Normal okullara gitmek evet hani işten ama hiç duyamayan bir öğrenciler için, gelecek gençler için bu okulları tercih etmeleri tavsiye ederim. Çünkü diğer okullarda duyduğumuz kadarıyla, giden arkadaşlarımızdan duyduğum kadarıyla yani hani onlara yardım ederek değil, onları geri plana atarak anlamalarını zorlaştırıyorlar. Ve hem iş hayatında ve hem eğitim hayatında bir katkı sağlanmıyor diğer okullarda. Ama bizim Engelli Entegre Yüksekokulu'nda öyle bir söz konusu değil. Öğrencilerin anlaması konusunda daha çeşitli farklı yöntemler yol göstererek eğitim verilen bir yer. Ve hani tercih edilirken de kendi mesleklerini yapabileceklerini, yani yapabilmesini gerektiğini tavsiye ediyorum. Hani yapı ressamlığı olsun, bilgisayar operatörlüğü olsun, grafiker, seramik, herhangi yani bu bölümlerde kendilerine uygun gördükleri zaman ileriki aşamayı da düşünerek tercih edebilirler diye tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Her ikinize de çok teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar.
Bir teşekkür ederim.
Biz de isterseniz son söz olarak şunu söyleyelim. Eğer işitme kaybına sahipseniz ve bir liseden mezun olduktan sonra YKS'de de yeterli puanı aldıysanız nitelikli bir eğitim için ve iş dünyasında kariyer için Engelliler Entegre Yüksekokulu'nu tercih edebilirsiniz. Bizler sizleri bekliyor olacağız. Hepinize iyi günler dilerim.
İyi günler.
Ayrı mı?
Ayrı mı diyelim?